Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine ben geldim. Evet. Bu aralar biraz yoğunum, kusura bakmayın. Bir yandan bakımlar, bir yandan ev taşıması derken sizleri ihmal ettim. Ama sizleri çok özledim. Evet, hemen şöyle bir aklınızdaki kişinin enerjilerine bakacağım. Ee, bir sonraki bakımda da arkadaşlar yasak aşklar gelecek. Yasak aşklar videosu gelecek. Evet, öncelikle aklınızdaki kişinin bir enerjisine başlayacağız. Ne düşünüyor, ne hissediyor ve yakın vadelerde neler planlıyor, bunlara bir bakacağım arkadaşlar. Evet, öncelikle videonun alt kısmında bulunan teşekkürler bölümünden emoji satın alabilirsiniz. yüz elli T L emoji satan arkadaşların tek sorunu Instagram'dan yanıtlıyorum. Onun dışında kişisel ve özel bakım isterseniz yine Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi, bütün videolarımda olduğu gibi bu açılımda sizlere şifa alması niyet ediyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. En doğru kanallardan inşallah en doğru mesajları almaya da ayrıca niyet ediyorum yine sizler adına. Ne yapıyoruz? Şöyle hemen rahat ve pozitif bir enerjiye geçiyoruz. Aklımızdaki kişiyi düşünüyoruz ve açılıma başlıyoruz. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin size dair hemen şöyle kısa bir enerjilerine bakalım. Bana güven dedi. Bu arada stoklanıyorsunuz. Sizi gözlemliyor arkadaşlar. Üstüme gelme. Biraz ego da mevcut. Ailemle senin aranda kalıyorum dedi. Bana teslim, sana, ben sana teslim oldum dedi ve seni asla bırakmayacağım dedi arkadaşlar. Peki. Evet. Şimdi enerjisine baktığımız zaman aklınızdaki kişi de, e, aklınızdaki kişi e, size karşı ya da siz aklınızdaki kişiye karşı biraz güven problemleri yaşanıyor olabilir bu ilişkide. Yani aklınızdaki kişi biraz gelgit yapıyor olabilir ya da siz biraz ister istemez ilişki içerisinde dengesizleşmiş olabilirsiniz enerji bakımından. Bir saniye arkadaşlar, kapı çalıyor. Evet, geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Dediğim gibi yani ilişki içerisinde karşılıklı bir güven problemi yaşanıyor olabilir. Siz aklınızdaki kişiye güvenmiyor olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişi size güvenmiyor olabilir arkadaşlar. Bir güven problemi e, yaşanıyor olarak görünüyor söylediğim gibi. Şimdi burada aklınızdaki kişi üstüme gelme e, demekle beraber ne diyor arkadaşlar? Yani aklınızdaki kişi narsist olabilir, bencil olabilir, ben merkezci olabilir, benim dediğim e, ya da ben ne dersem o, ben ararsam ararım, işte ben ara dersem ara gibi gibi bir takım e, size sıkıntı çıkartıyor olabilir. Onun yanı sıra ailemle senin aranda kaldım demesi de, şimdi beni dinleyenler, şimdi kolektif açılım olduğu için hepinizi kapsamayacaktır ama şimdi bir kısmınızın aklınızdaki kişi evli olabilir arkadaşlar. Yani evli olmasına, yani eş problemi olmasından kaynak ya da ailesi, kendi normal anne baba gibi faktörlerin arasında da kal, kalıyor olabilir. Aklınız, ya, aklınızdaki kişi.
Herkes kendi ilişki tipine göre alsın arkadaşlar. Şimdi burada üçüncü kişi faktöründen kaynaklı, yani bir aile faktöründen kaynaklı olmak üzere aklınızdaki kişi size biraz narsist davranıyor olabilir. Ben ne dersem o triplerine giriyor olabilir. Aileden de vazgeçemiyor olabilir. Yani eşten de vazgeçemiyor olabilir. Sizden de vazgeçemiyor olabilir arkadaşlar. Bundan kaynaklı bir arada kalma olayı var. Evet. Kusura bakmayın, böyle durdurmak zorunda kalıyorum. Yanlış basmışlar arkadaşlar zile. Evet, devam ediyoruz. Dediğim gibi yani e, engeller, üçüncü kişi engelinden kaynaklı. Aklınızdaki kişi biraz e, kendince narsist davranıyor olabilir. Çünkü burada ailemle senin aranda kalıyorum dedi. Yani iki taraf, iki tarafı da seçemiyor arkadaşlar. Ne aileden vazgeçebiliyor ya da ne de eşten vazgeçemiyor ya da ne de belki yasak aşk yaşadığı kişiden vazgeçemiyor. Ya da kendi belki de annesi babasından vazgeçemiyordur ya da sizden de vazgeçemiyordur. Dediğim gibi ama burada diyor ki seni çok fazla düşünüyorum, seni çok fazla arzuluyorum. Senden vazgeçemiyorum ve seni de asla bırakamam ve bırakmayacağım diyor arkadaşlar. Yani sizin varlığınızın aslında ona güç verdiğini söylüyor. Peki. Bakalım sizin hakkında, sizin hakkınızda en gerçek düşüncesi neymiş? Finansal sıkıntılar, kararsızlık. Evet, kararsızlığı zaten enerjilerde söyledi. Bağlılık. Burada çağların şifacısı, güç meleği ve sözleşme. Bir kart daha alalım. Şefkatli bağlantılar. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişi size dair gerçekten ne düşünüyor dediğimiz zaman evet. Şimdi birçoğunuz aklınızdaki kişiyle ayrı olabilirsiniz ya da aklınızdaki kişinin sesi soluğu da çıkmıyor olabilir. Yani bir sessizlik içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi sizin yokluğunuzu çektiğini görüyorum. Ama e, yani biraz aşk acısı çektiğini görüyorum arkadaşlar. Ve sizin yokluğunuza çok tahammülü olan da bir yapısı yok. Yani güçlü bir enerjisi yok, onu söyleyeyim. Şimdi birçoğunuzun aklınızdaki kişi gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Bağlılıkla beraber evli olarak geliyor arkadaşlar. Sonra bana demeyin sürekli evli evli diyorsunuz diye. İşte aklınızda evet birçoğunuzun aklınızdaki kişi burada evli olduğunu, yani hayatında bir eş faktörü olduğunu söylüyor. Demek ki bundan kaynaklı aile ve senin aranda kalıyorum diyor arkadaşlar. Ama e, evet bu aradaki mevcut soğukluk ya da bu aradaki sessizlik ya da bu aradaki ayrılık her neyse bunu bir şifalandırmak, bunu bir aradan kaldırmak istiyor. Aklınızdaki kişi düşüncesinde bu var. Sizi çok güçlü görüyor. Sizi çok beğeniyor, çok arzuluyor. Ee, ve ikili ilişki yaşıyorsanız, yani üçüncü kişi engeliniz yoksa arkadaşlar aklınızdaki kişi sizinle ciddi e, düşünüyor olabilir. Yani evlilik teklifi alabilirsiniz. İlişkiniz ciddiyete doğru kayabilir. Daha ciddi e, ilişki içerisine girebilirsiniz. Eğer e, eş faktörü varsa, üçüncü kişi engeli de varsa arkadaşlar Aklınızdaki kişi sizden de vazgeçmeyecek, aileden de vazgeçmeyecek, onu söyleyeyim. Ee, ama birçoğunuzu kapsayan vade geliyor burada. on dört, yani on dört gün içerisinde aklınızdaki kişiden bir haber, bir mesajlaşma ya da yüz yüze gelme, kavuşma, tensel bir kavuşum bile olabilir diyor kartlarımız. Peki. Hemen şöyle bir kalp noktasına bakalım. Bakalım kalben ne hissediyormuş? Kutlama, pusula, saklı kalp, bavul, zaman, burada unicorn geldi, yılan ve sabır. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi yani birçoğunuzda barışmalar, görüşmeler, kavuşmalar mevcut. Onu söyleyeyim. Çok az bir vadesi kalmış kavuşmanın, barışmanın ya da sessizliğin bitmesine. Şimdi aklınızdaki kişi sizi merak ediyor. Siz aklınızdaki kişiyi merak ediyorsunuz. Aklınızdaki kişi sizden adım bekliyor. Siz aklınızdaki kişiden bekliyorsunuz. Gibi gibi yani iki tarafında birbirinden beklediği bir adım var. E, hatta bir kısmınız aklınızdaki kişiyle tatile gidebilirsiniz. Bir, ufak bir tatillik bir e, mevzunuz olabilir ya da bir yol yapabilirsiniz. Aklınızdaki kişi biraz zamana doğru bırakmış olarak görünüyor bazı meseleleri. Özellikle ilişkiyle alakalı beklediği bir takım e, zaman dilimi var, mevzular var. Ve hatta görüşmek ve barışmakla alakalı da kendince bir zaman belirlemiş. O zaman dilimi içerisinde sizle bir görüşmek, sizle bir konuşmak istiyor arkadaşlar. Burada yılan kartıyla beraber aklınızdaki kişiyle aranızda üçüncü kişi engeli olabilir. Yani bir eş faktörü varsa e, arkadaşlar e, aklınızdaki kişi belki de eşine sabır gösteriyor olabilir. Eşinin bazı şeylerini görmezden geliyor olabilir. Ya da aklınızdaki kişiyle sizin aranızı açmak isteyen bir takım insanlar olabilir. Bunlara da dikkat edelim. Peki. Hemen şu önümüzdeki vadelere bakalım. Mahkeme, kupa onlusu, kupa şövalyesi, asa yedilisi, kılıç yedilisi, kupa üçlüsü, büyücü ve joker. Şimdi burada önümüzdeki vadelere baktığımız zaman e, ufak bir kısmınızın aklınızdaki kişi arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet, bugün nedense bu çocuklarla <laughs> alakalı biraz başım dertte arkadaşlar. Sürekli zile basıyorlar, kusura bakmayın. Evet, dediğim gibi ufak bir kısmınızda aklınızdaki kişi e, boşanmak için dilekçe verebilir. Eğer e, boşanma için bir süreç varsa bu e, sonuçlanabilir. Ayrılıkla noktalanabilir. Eğer dediğim gibi evli değilse aklınızdaki kişi sizle alakalı, artık evlenmekle alakalı, yani bu ilişkiyi ciddiyete taşımakla alakalı arkadaşlar bir karara varacak. Dediğim gibi birçoğunuz evlilik teklifi alabilirsiniz. İlişkiniz bir level üstü atlayabilir, ciddiyete kavuşabilir. Aklınızdaki kişi sizi daha çok sahiplenebilir ya da bu ilişkiyi sahiplenebilir.
Çünkü e, burada aklınızdaki kişi her ne olsa, evli de olsa, e, bekar da olsa aklınızdaki kişi sizden vazgeçmeyeceğini ve size karşı geleceğini, yani size doğru geleceğini, hatta bunu da sevgiyle yapacağını söylüyor arkadaşlar. Arada diyor engel ne olursa olsun ben yine seninle görüşeceğim. Çünkü ben sana karşı bağımlıyım, seni seviyorum ve sana doğru çekiliyorum diyor arkadaşlar. Ama şu bir faktör ki aklınızdaki kişi özgürlüğünden taviz vermek istemeyecek. Çok baskıya gelmek istemeyecek. Çok sıkıya gelmek istemeyecek arkadaşlar. Bu konuda biraz dikkat ederseniz ilişkinizde güzel noktalar yaşayabilirsiniz. Bu önümüzdeki vadelerde dediğim gibi bir takım boşanma başlangıçları, evraklar olabilir. Boşanma eğer varsa, evraklar varsa bu e, boşanmakla alakalı tarih e, e, yani bu önümüzdeki süreçte e, direkt boşanılabilir arkadaşlar. E, ama burada her ne olursa olsun aklınızdaki kişi size doğru geleceğini ve size doğru tutkuyla ve sevgiyle aslında bir adım atacağını ve geleceğini söylüyor arkadaşlar. Evet, aklımızdaki kişinin enerjisi bu. Bir sonraki açılım üçlü ilişkiler olacak arkadaşlar. Kusura bakmayın, videoyu çok fazla duraksattım, farkındayım. Sizden çok özür diliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.